B-B kesitiyle çizimimize devam ediyoruz. A kesitini yapmıştık. Şimdi B-B kesitini yapacağız. Bir önceki videoda zaten göstermiştim nelerin bize ihtiyaç olduğunu. Hemen B-B kesiti için BB yapıp RO açıkçası size komuta göre RO yapıp çevrim şartını tamamlıyorum. Bu yönde yukarı doğru bakacağım. Şimdi diğer kesitten faydalanacağım yerler olduğu için şöyle hemen o kesitin yanında çizeceğim. Tabii şunu biraz daha aşağı indirelim. Diğer kesiti de yaptığımız gibi hemen bu şekilde bizim kirişlerimizin geçtiği yerleri alacağım. Tabii başka herhangi bir yerden geçmiyor. Bu kısım yeterli. Almam gereken nedir? Su basman perdesiyle birlikte temelimi alıyorum. Sonrasında buradaki çiziklerimi de alıyorum. Aynı şekilde şurayı da hemen kopyalayayım. Bir kesit yaptıktan sonra ya da elinizde hazır bir kesit olduktan sonra bunları kopyalamak çok daha kolay oluyor ve güzel oluyor açıkçası. Bu şekilde tanımladım. Şu kısımda fazla olan kısımları siliyorum. Levetimi kapatayım. Levetiyle çok fazla çalışmak taraftar değilim. 15 cm aşağıya alıp bunları paylıkla birleştirdim. Ve şu an temelim hemen hemen bitmiş oldu. Yanlışlıkla görünüş layer'ında çizdiğim grabeton detaylarımı da değiştirdim. Onları da hemen buradan tekrardan MA ile tanımladım. Mütemadi bay kirişleri arası dolgu da yazdım. Sonrasında kirişlere geçeceğim. Kiriş ve bizim saçağımız her iki yönde de 50 santim olduğu için ben şu kısmı direkt alıyorum. Aynı şekilde şu bitiş kısmını da aldım. Buradan şuraya bıraktım. Uzun olan kısmı hemen streçle kısaltıyorum. 50 santim bu kısmı uzattım. Bakıyorum başka herhangi bir kirişim var mı? Yok. Başka herhangi bir detayım var mı? Şu an için betonarme kısmında başka herhangi bir detayım yok. Şu an hemen betonarme kısmını tamamladım. Kapı, burada da yine kapıdan ve burada pencereden kesmişim. Şimdi bakıyorum 20'lik benim kapı için şu detayım uygun olur. Bunu aldım. Yanlış yerden tuttum. O yüzden dışarı bıraktım ve şu kısmı aldım. Yeniden taşımayla. Burada kopyalamayla aldım oradan. Burada korkulum yok. Şu kısmı sildim. Yazıyı silmedim. Çünkü yazıyı hemen buradan geldim. Buranın bina girişi olduğunu yazıyorum. Şu an için tamam. Burada onluk kapıdan kesmişim. Yani şuradaki gibi. Şunu hemen alayım. Tabii bir şey atamam gerekiyordu buradan. Bir çizgi atadım ki yerini görebilmek için. Referans çizgisi atadım. Yanlış yerden tuttum fark ettim. Hemen şuradan aldım ve buraya bıraktım. Şimdi burada farklı bir durum var. Bu durum da şu. Ben buraya duvar öreceğim ama duvar bu şekilde kapının üstüne binemez. Bu yüzden ne yapmam gerekiyor? Lento atamam gerekiyor. 10 cm yukarı aldım. Şu kısmı trimledim. Önce size lentoyu göstereyim. Hemen şuradan lento diyelim.
Görseller. Bir tane vardı aslında orada. Şu şekilde kısımdaki tuğlaların yükünü lento alıyor. Lento alıp yan duvarlara. Tabi burada çok kısa yapılmış açıkçası. Biraz daha uzun yapılabilir. Mesela yerinde yapım şekli de şu şekilde. Yani buradaki tuğla kapının üstüne binmesin yükü diye lentoya biniyor. Lento diğer yandaki duvarlara aktarıyor. Şu kısımda da var. Başka nerede var? Burada var açıkçası. Bir lento atanmış. Çok garip bir lento olmuş açıkçası buradaki. Yani burada şu duvarı örmeye gerek var mıydı? Galiba mimari tasarım için yapılmış. Tabi bu lentoyu tutsun diye buradan da çelik profillerle bir destekleme yapılmış. Lentoyu da anladığımıza göre devam edebilirim. Lento peki yüksekliği ya da genişliği? Genişliği zaten duvar genişliğinde olur çoğunlukla. Yüksekliği de duvarın kalınlığı boyutunda, yani 10 santim bir duvarımız vardı. Burada 10 santim yüksekliğinde bir lento uygun olur. Şu kısım tabi tuğla olarak devam edecek MA ile. Burayı duvar yerine atıyorum. Sonrasında buradaki duvarları şuradan aldım, buraya kopyaladım. Buradaki onluk bir 20'lik çizmiştim. 10 santimetre daha genişledim, eksi uzattım. Kirişin kirişin hemen altından 60 santimetre yüksekliğinde bizim bir WC logo, yani banyo artı WC'nin bir penceresini çizmem gerekiyor. Pencereye tıkladım. Şuradan 60 santim ya da elle de girebilirdim. 60 santim atadığım için fazla olanlara ve burada duvarı göstermek istemiyorum, duvar yerini. Bu şekilde ben banyo artı WC'deki 60-60 penceremi de tanımlamış oldum. Kestiğim yerler bitti mi? Bakıyorum. Saçağı kestik. Temelimizi zaten çizmiştik. Kirişlerimizi gösterdik. Duvarımızı kestik. Evet, çatı çıkış kapağı betonarmede aslında yapmamız gereken, şu an için daha yapmadığımız. Burada bir çatı çıkış kapağım olacak. Şu kısmı hemen trimledim. Şurayı sildim. Buraya betonarme olarak devam ettim. Şu kısımda kolon layer'iyle devam ediyorum. Betonarme dediğim. 5 santimetre geldim. 100 santim 90 santimetre geldim. Ve 5 santim kopardım betonarmeden. 15 santim döşeme kalınlığı boyunca. Bunu da görünüş yerine atıyorum. Burayı da çatı çıkış kapağı da diyebiliriz. Çatı çıkış da diyebiliriz. Şu yazıyı alıyorum. R, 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 O sizdeki komutu ben değiştirdiğim için. Hemen şöyle geldim. Çatı çıkış diyorum. Bu şekilde çatı çıkış kapağını da tanımlamış oldum. Şimdi artık çatıyı yapabilirim. Şöyle 405 santimetre ile 00 kodundan atabilirim ama benim tepe mahyem burada göründüğü için ben direkt bunu alıyorum. Yine polyline'le hemen şuraya geçeyim. Bakıyorum, evet, tam çatıdan kesmişim. Yani direkt kestiğim yeri görüyorum. Görünüşe giren herhangi bir yer yok. 2 santim ve offset 8 santimle kiremit ve Genellikle ahşap da olabilir, çelik de olabilir. Detayını şu
Çelik ahşap detayı
2 santimlik kiremit detayını tanımladım. MA ile hemen bunun değerini şuraya göre uygun
yapayım. Sonrasında buraya şurayı kapattım çünkü
tarama yapacağım takdirde şu kısım boş olduğu için şu odayı tarayacak, odayı da tarayacak.
Bunu istemediğim için şuradan bir tane referans çizgisi çiziyorum.
Taramayı atıyorum.
MA ile hemen buradaki taramayı buraya da getirdim. Çatı çıkış kapağının tabi arkasında kalan bir şey olabilir.
Bizim dikey merteğimiz olabilir. Mertek diyorum. Yanlış söyledim. Dikmelerimiz olabilir. Şimdi şu kısımda şunları hemen
trimledim burada çünkü çatı çıkış kapağının çatıya da çıkması gerekiyor. Sadece döşemenin burada kesmesi yeterli değil.
Bunları şöyle 90 derece Burada yapamıyorum.
yapalım.
O yüzden bunu buradan
şöyle çizdim ve şuraya getirdim. Tabi layer'ın farklı olduğu için biraz şey.
Ben farklı bir layer'e geçeyim. Mesela
duvar layer'ına geçeyim. Farklı çizimi görebilirim. İkisi aynı renkte olduğu için antet layer ile çiziyorum.
Hatta kontrolümü yapıyorum. Evet, antet layer ile çizmemişim.
Kalınlıktan anlıyorum.
Burada ne yapmam gerekiyor? Çatı çıkış yazısını şuraya da bir alalım. RR Enter yani şunu şu açıyla aynı hizaya getir.
rotate ile
Evet. Biraz daha şöyle Biraz da 10 değil, bunu 8 santim gibi bir şey yazalım.
taşıyalım.
Hatta
9 santim. 9 yazalım. Şuradan bir tane çizgi attım.
Buradan bir tane attım. Offset mesela 3'er santim atalım. Bu açıkçası biraz detay çizimi.
Çok kontrol edilebilen bir şey değil. Şuraya kadar trimli. Bunu da şuraya kadar trimli.
MA ile bunları görünüşlerine
geçirelim.
Kesmeme rağmen görünüşleriyle çiziyorum. Çünkü çatı
çıkış kapağı
çok da önem arz eden ya da böyle çok detay
gerektiren bir durum değil.
Yani standart olur. Hatta hiç gösterdim bilmiyorum.
Çatı çıkış kapağı diyelim. Planı yaparken göstermiş olabilirim. Şu şekilde bir çatıya çıkış sağlanıyor. Tabii bizim kullandığımız genellikle
hangisi oluyor? Yani buna benzer oluyor açıkçası. Neyse, çok oyalanmayacağım bunda. Bu şekilde çatıya ulaşım sağlanıp yukarıdaki
şeyleri yapmamız gerekiyor. Yönetmelikte de istenen bir şey. Yani bilmiyorum, yönetmelikte istenmesi gerekiyor. Tam maddesini hatırlamıyorum. Okudum da hatırlamıyorum ama belediyeden bu şekilde uyarı aldığımızda çatı çıkış kapaklarını artık göstermemiz gerektiğini biliyorum. Yan bahçe 00 koduna göre tesviye edilecektir. Yani burası 20 koduydu, artı 20 santimde. Burası 00 kodu. Toprak kodunu da bu şekilde gösterdim.
Buraya bakıyorum. 60'tan 40'a gidiyor. Yani burası 50'dir. Çünkü tam ortasından
kesmişim gibi. Hatta şunun midpoint'i nerede?
Midpoint'i burada. Yani muhtemelen kaç gelecektir burası? Orta nokta burasıysa 51-52 gibi gelecektir.
Şurası
27-70 santimetre aldım.
Eksi 0.50 olarak gösterdim. 2 santim çok önemli değil.
Tamam. Buranın tesviye zaten neydi? Yan bahçe tabi zemin kodlarında. Evet, tabi zemin kodlarında bırakılıyor.
Burası 00 koduna göre tespit edilecek ama kendi koduna, kendi kodu da 00, yani hem
Tesviye kodu hem de tabi zemin kodu aynı. Geliyorum hemen şuradan. Şöyle bir yazıyı aldım. Burası 00'dı. Alt 241 yaparsam artı eksi olarak
göstereyim. 0.00 olarak yazdım.
Tabi zemin ve tesviye kodu diyelim. Bu şekilde aldıktan
sonra şu kısmı şöyle dışarı doğru alıyorum. Tamam.
Şuradan bir tane ray göstereyim. Aynı hizada çıksın
istiyorum. Hatta biraz yaklaştıralım. Şuralardan falan göstereyim.
Şimdi şu yazıyı ve kodu aldım.
Şuraya doğru koyuyorum.
Burası sadece tabi zemin kodu.
Buranın da
şöyle bir düşey hattı olsun. Kodu tıkladım. Şimdi bana
denen 00 kodu değiştirilsin. Devam edilmek için sağ tuş, yani Enter'a basarsam devam ediyor.
No seçili olduğu için ben
Easy seçiyorum. Yine Enter yaptığımda kod için yine düşey aks göster. Tamam.
00 kodunu belirledim. Artık buralardaki kodlarımı verebilirim. Burada artı 20 var. Başka vermem gereken burada 60-60 pencerenin alt kotu, kiriş altı, döşeme üstü ve burada mahya kotu, tepe mahyası kotu. Baca da görünüşe giriyor mesela. Bacayı unutmuşum. Baca kotunu hemen aynı hizada olduğunu bildiğim için 380 kotunu direkt gösterebilirim. Şuradaki bacamızın da hemen çatı planından gösterelim. Çatı planı burada. Şunu aldım, buradan buraya götürdüm. Kopyaladım. Taşıma yapmadım. Tamam, doğru. Bu şekilde bacayı da gösterdim. Şu kodları buradan aldım. Şuraya bırakacağım ama hani düşey aksı birbirinden biraz farklı olabilir. Çok sorun değil. 60 cm yukarı alıp buradaki 00 kodunu da göstereceğim. Altta 241 demiştik. 0.00 olarak gösterdim. Burayı sildim. Aksları tanımlayacağım.
İki tane aks olduğu için çok sorun değil. Ama çok fazla aks var ve haliyle akslar yatay yazı geliyorsa şöyle hepsini seçip şu şekilde daha da uzun olabilirdi. Şu şekilde hepsini seçip sadece yazıları seçtiğimden eminim. Rotation değeri 0 enter dedim ve aksları da tanımlamış oldum. Kontrol ediyorum. Şu an için başka bir şeyim var aslında. Şu var. Nedir? Asma tavan detayı. Tabii bunun üst katı olmadığı için açıkçası asma tavan detayı çok da önem arz etmese de normalde üst katlar olduğunda şuradan 5 santim kopararak şöyle 5 santim buradan işte 2 santim 3 santim gibi bir kalınlık vererek görünüşleri çizerek şu kısımda asma tavan detayı belirtebiliriz. Eskiden isteniyordu galiba. Şu an için istenip istenmediğini bilmiyorum. Sadece bu kısımda asma tavan olduğunu, tavan olarak asma dediğimizde yeterli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bu detay çizimleri açıkçası çok değişkenlik gösterebilen bir şey. Yani bölgeye göre de, işte mimara göre de, yani belediyedeki çalışan mimarın isteklerine göre de değişkenlik gösterebilen bir şey. Mesela ben bir kere şuna yaşamıştım. Ampatman vardı. Ampatmanı daha önce hiç söylemedim galiba. Temeli dışarı doğru taşıyoruz temelde. Çünkü yükü toprağa daha basıncını azaltarak yaymak için ampatman yaptığımızda ben bunu mimariye işlediğimde bana şu söylendi. Ampatmanı hani kaldıralım. Statikte var zaten. Mimaride ampatmanı göstermeyelim. Kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Kazı hesabı falan da yapmıştık. Mesela burada kaldırtılmıştı. Çok benim garibime gitmişti açıkçası. Çünkü statikte görünen bir apartmanı biz niye mimaride gösteremiyoruz? Mesela bu tamamıyla oradaki mimarın da biraz şeyine bağlı. Ve bunu kaldırtmıştı diye hatırlıyorum. Aynen kaldırtmıştı mesela. Kaldırmak istememiştim ben apartman var diye ama kaldırmıştı. Burada gariplikler olabiliyor. Yeni kat yazısına gerek yok. Banyo tire WC diyorum. Banyo artı WC'yi de tanımladım. İkisi de seramik kaplamaydı, herhangi bir sıkıntım yok. Detaylı toprak teması taban. Bunda da herhangi bir sıkıntım yok. Toprak teması taban kuru ya da ıslak olarak ayrılabilirdi. Mesela salon mutfakta ıslak olarak geçecekti çünkü seramik yaptık ve mutfakta dediğim gibi bir ıslak hacim olduğu için bu yapılabilir. Tabi böldüğümüz takdirde sadece salon kısmını parke yapıp oraya kuruda yazabilirdik. Hatta şunu da şöyle biraz yukarı doğru ya da aşağı doğru alayım burada. Evet. Şöyle biraz daha uygun oldu. Bunlar yapılabilirdi. Bunları da bir sonraki projelerde artık duruma göre düzenleye düzenleye gidelim. Taramayı çalıştırdım. Tek kat olduğu için ben çok şey yapmıyorum açıkçası, üstüne düşmüyorum. Yanlış yere tıkladığım için öyle oldu. Yani tek kat bile olsa açıkçası tarama biraz uğraştırıyor.
Normalde birden fazla seçebilirdim. Seçmiyorum. Yani H Enter'da burası ve burası yapabilirdim. Ama genellikle çok fazla yapmıyorum. Çünkü 3. 4.'den sonra bazen kafa karışıklığı olabiliyor AutoCAD'de.
Bu şekilde taramamı da yapayım. Yan taraftan da bakıyorum. Unuttum çatı kaplaması. Çatı detayı. Evet. Ve eğim yazısını da buradan kopyaladım. Şuraya getirdim. Ve bunun hemen buradan simetrisini alıyorum. Bakıyorum şu an için tamam. Yani artık komutları yani mesela kullanırken çok fazla söylemiyorum. Ekstrem komutlar olmadığı sürece.
Yani şu çizgilerimi aşağı doğru alıyorum taşıma komutuyla.
Mesela ben burada şunu yaparım genellikle. Bu ikisi aynı hizaya getirip şuradan da
şu şekilde getirdiğim takdirde rectangle'da şöyle geçeyim. Şu kısmı alayım. Şimdi neden böyle yaptığımı da anlatayım. Şunu uzattıktan sonra bunu da antet yerine geçirelim.
Bu şu yüzden burada sabit bir değer
vermediğim için açıkçası çok da yapmama gerek yok. Mesela burada da 164, burada da 164'tür.
Yani antetten aynı uzaklıkta olsun. İşte bu atıyorum yukarı doğru 0, işte diğer aşağıya doğru 0 olup da hani bu alanlar birbirine nazaran şöyle bir açıldığında pafta hizalı görünsün diye bu şekilde yapıyorum. Ben şöyle yapayım. Yapmadan önce şuradan BB kesiti diye yazımızda yazalım. B-B kesiti. Enter. Şuraya da MA dedik. Burayı da buraya geçirelim. Evet, sıvaları unuttum. Hatta burada sıvaları mesela düzenlerken bir hata yapmışım. Trim dedim. Ben toprak altında sıva haliyle göstermiyoruz. Toprak altındaki sıvaları sınır şartlarını göstererek yaptım. Sizde olmuyorsa sınır şartını eğer düzgün tanımlamamış ya da çizgiyi kesmiyor olabilirsiniz. Şu şekilde de yapılabilir. Mesela trim dedim. Şuraya bir trim dedim. Burayı da trim dedim. Sonra bir çizgiyi sildim. Yani sınırları çok da göstermenize gerek var mı? Yok mu? Bu açıkçası sizin kullanım rahatlığınıza bağlı. Ben sınır değerlerini göstererek direkt trimleme yapıyorum. Sıvayı seçtim. Layer üzeri ilk başta şunu primas'ta anlattım. Rail üzeri sıva, duvar, kolon gibi. İlk sıvayı seçtim çünkü sıva komutu, sıva layer'inde kalsın istiyorum.
Bunu yaptıktan sonra şunları kopyaladım. Rectangle'a geçtim. BO Enter. Şöyle tarama yap, 3 santim sıvayı atacağım. 3 santim sıvalarımı attım offset'te.
Evet, yanlış komuta bastık. Enter dedim. Ya da yanlış noktaya tıkladım için şöyle yaptım, hatırlamıyorum. Şurada bir tane nokta kalmış. Bunun farkındayım, bunu sildim. Hatta yukarıda da var mı bu noktadan? Yukarıda yok. Sıvalarımı attığıma göre şunu kaldırabilirim. Bunlar da sıva layer'ında olmuş. Hayır, bunlar tarama layer'ında olsun. Hatta tar da değil, tarama layer'ında olsun. Şunu seçtim. Ve bunları tarama layer'ına attım. Şimdi tar, acaba tarla ne yaptık onu bilmiyorum. Hemen geldim şuradan bunu tar olarak değiştirdim. Layer üzeri sadece tar kalsın dedim. Bakıyorum başka herhangi bir şey yok. Peki purge yaparsam tar layer'ı gidecek mi? Galiba sordu ama ben bakmadığım için hatırlamıyorum. Ama tar seçili olduğu için gitmemiştir. Evet, o yüzden hemen kendimizi bir duvar layer'ına atalım. Şuradan purge diyelim tekrardan. Hayır, peki silebiliyor muyum? Şimdi doğrudan silmiyoruz. Neden doğrudan silmiyoruz? Çünkü eğer mesela atıyorum bunlar tar layer ile yapıldıysa, ki kolon taramasıyla yapılmış, tar layer ile yapıldıysa sıkıntı yaratabilir. Şunlara bakıyorum, kol nokta tarmış, doğru değil mi? Biz onu kullanmışız, evet. Şimdi buradan Layer Properties Manager'a giriyorum. Tar nerede? Burada. Şunu sil dersem tamam dedim. Evet, silmedi. Bir obje ya da bir şey görüyor galiba. Layer 0 depo. İngilizcem o kadar yok. Ama bir nedenden kaynaklı silmediğini söylüyor. Tamam, silmesin. Şu an için çok da uğraşamayacağım açıkçası. Nerede yaptım bilmiyorum çünkü. Tar layer'le bir şey yapılıp yapılmadığını bilmiyorum. B-B kesitimde şimdi bu kadar sıvayı düzenleyelim burada. Başka bir şey var mı? Hemen hızlıca kontrol ediyorum. Duvar detayını burada da koymadık. Farkındayım. Onu da artık belki sonra ilave ederiz ya da yine unutabilirim, hiç bilmiyorum. Evet, ölçü. Gezerken gördüm. Buradaki ölçüyle hemen hemen aynı olduğu için belki değişiklik vardır hemen hemen, o yüzden dedim. Galiba birebir aynı. Değişiklik de şuradan kaynaklı olabilir. Eğer ben pencere kanadını kestiysem, atıyorum buraya kadar duvarsa onun ölçüsünü gösterecektim işte şu şekilde. İşte 115 yani 140'lık bir pencere var. İşte altında 90 santim parapet duvar var diye ölçü gösterecektim. Ama öyle bir şey yokmuş. Burada ölçüyü gösterdim. Tabii şuradaki 15 yazısını da şöyle alayım. Çatı çıkıştan biraz koparalım. Şu şekilde.
Döşeme kalınlığında 15 olduğu belli olsun. Evet. Mesela detayda düzeltmedim. Detay no 15. Ben bunu kesite düzelttim ama yerinde düzeltmedim. Detay no 15 burada. Burası 12 değil. Ben 15 santimetre yaptım betonarme döşememi. B kesitimiz de bitmiş oldu. Sıradaki dersimizde görünüş olacak. Görünüşleri de çizdikten sonra vaziyet yerleşim, metrekare tablosu ve alan hesapları ile birlikte işte alan hesapları, metrekare tablosu gibi şeyleri de yaptıktan sonra tamamlamış olacağız. Şimdi görüşmek üzere. Yani beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, iyi günler.